İnsanlık tarihinin baş belaları, türlü acılara sebep olan salgın hastalıklar nasıl ortaya çıkmıştır biliyor musunuz? Gelin beraber öğrenelim. İlk insanlar olan avcı toplayıcılar, salgın hastalık nedir bilmezlerdi. Dönemin zor şartlarından dolayı insanların bağışıklık sistemleri çok iyiydi. Ayrıca daha hayvanları evcilleştirmemiş ve belli bir yerde uzun süre kalmıyorlardı. Yedikleri hayvanlarda olan virüsler, dönemin insanına zarar verecek kadar güçlü değildi. Hayvanlarla yemek dışında başka temasta bulunmadıkları için de virüslerin farklı yollarla geçmesi çok zordu. Sürekli yer değiştirmeleri sayesinde de yaşadıkları alanda su kirliliği ve çöp birikmesi olmuyordu. Ayrıca hastalık insan vücuduna girse bile küçük gruplar halinde yaşamaları sebebiyle bulaşma riski yoktu. Ancak tarımın gelişmesi, insanların yerleşik hayata geçme sürecini başlattı. Beraber yaşadıkları küçük insan gruplarının büyümesine neden oldu. Yerleşik hayat insanların belli bir yerde kalma sürelerini ve konfor seviyelerini arttırdı. Bu sayede çöp birikmesi ve su kirliliği başladı. Ayrıca tarım için gerek duyulan toprakta ormanları tahrip ederek elde ediliyordu. Ormanın tahribi, vahşi hayvanların insanların içine daha fazla girmesine sebep oldu. Fare, sıçan, kene ve pireler, insanların arasında yaşamaya başladı. Bu yakınlaşma, veba, tifüs, sıtma gibi hastalıkları da beraberinde getirdi. Tarım, her ne kadar yiyecek bulma endişesini azaltsa da, insanları sınırlı bir alanda tutarak bir hastalık pazarı oluşturmuştu. Hayvanların evcilleşmesi de başka hastalıkları getirdi. Kızamık köpekle, difteri ve tüberküloz inekle insanlara bulaştı. Bu dönemlerde salgın hastalığa en büyük örnek 1. yüzyılda Roma İmparatorluğu'nda gerçekleşti. Şu anki İtalya sınırlarında, Roma'nın yakınlarında bulunan Campagna Romana denilen bölgede çiftçiler savaş sebebiyle tarım alanlarını terk etmişti. Sulamayı kolaylaştırmak için açılan su kanalları ise öylece bırakılmıştı. Kanallarda biriken sular zamanla sivrisineklere ev oldu. Sivrisinekler de insanları ısırarak sıtma salgınına neden oldu. O dönem en fakirinden en zenginine bölgede yaşayan her insan sıtmanın çilesini çekti. İlerleyen zamanlarda bu hastalıklar savaşlarda da kullanıldı. Dışarıdaki düşmanın korkusundan kalelerde saklanan insanları içeride düşmanın kaleye gizlice soktuğu vebalı fareler katletti. Bu şekilde insanlık ve virüslerin savaşı günümüze kadar geldi. Her dönemde insanlık kendi başına açtığı hastalık belasından kurtulma savaşını verirken, yeni hastalıklar insanlarla karşılaşacağı günü bekledi. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve daha fazla bu tarz içerik görmek için kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.